Herkese merhaba. Akıl Küpü'ne tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizleri eğlenceli bir meydan okumaya davet ediyorum. Emojileri kullanarak futbolcuları tahmin edebilecek misiniz? Sizler için tam 50 soru hazırladık ve cevap vermek için 10 saniyeniz var. Doğru bildiğiniz soru için bir puan kazanacaksınız. Ayrıca bugün geçen videomuza yorum yapanlar arasından özel bir çekiliş yapıyoruz. Eğer Akıl Küpü'nün videoda adınızı göstermesini istiyorsanız videolara yorum yapın ve aktif kalın. Hazırsanız abone olmayı unutmayın ve hemen başlayalım. Bakalım bu üç emoji sana hangi futbolcuyu hatırlatıyor tahmin edebilecek misin? Messi, futbolun sihirbazını doğru tahmin ettin.
Lionel Messi. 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 Messi, bu adam neyin nesi?
Şimdi biraz dikkatini ver. Bakalım futbolun sihirbazını bulabilecek misin? İşte orada. Bu futbolcuların arasından Messi'yi buldun. Gözlerin şahin gibi çalışıyor. Farklı kupayı bulabilir misin? İnce detayı yakalaman gerekecek. İşte köşede. Şampiyonlar Ligi kupasını buldun. Adeta futbol tarihini ezbere biliyorsun. Bu iki emojiden hangi futbolcuyu çıkarabileceksin? Kenan Yıldız. Geleceğin yıldızını doğru tahmin ettin. Süpersin. Bu defa hafızanı konuştur. Bu gol kimin hatırlayabilir misin? Evet, bu gol Messi'ye ait. Futbol IQ'un tavan yapmış durumda. Peki ya bu küçük çocuk kim olabilir? Bakalım hafızan seni yanıltacak mı? Tabii ki Kenan Yıldız. Şimdi biraz hızlanalım. Bakalım bu üç emojiden hangi futbolcuyu çıkarabileceksin? İşte karşında Cristiano Ronaldo.
Ortasını yapıyor arka tarafa. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo! Cristiano Ronaldo!
Şimdi dikkat et. Bu kafaların arasından Benzema'yı bulabilecek misin?
İşte köşede Karim Benzema'yı doğru tahmin ettin. Gözlerin adeta VAR kamerası gibi çalışıyor. Bu görüntü çok tanıdık ama bakalım doğru hatırlayacak mısın? Bu gol kimin? Bu Ronaldo'nun golü.
Orta, Ronaldo! Müthiş bir
Şimdi biraz daha dikkatini topla. Bu kafaların arasından Ronaldo'yu bulabilecek misin? İşte burada. Ronaldo'yu buldun. Bravo. Sen tam bir futbol dehasısın. Bakalım bu üç emoji sana hangi futbolcuyu hatırlatacak? Tahmin edebilecek misin? Harikasın.
Şimdi Lamine Yamal.
Genç yeteneği hemen tanıdın.
Mesafe uzak. Önü kapalı. Çekti soluna. Lamine Yamal gol!
Şimdi biraz daha dikkat et. Bu kafalardan Lamine Yamal'ı bulabilecek misin? İşte burada. Gözlerin adeta bir scout ekibi gibi çalışıyor. Sıradaki görev formaları doğru futbolcularla eşleştir. Bakalım futbol bilgin ne kadar sağlam. İşte bu. Formaları doğru eşleştirdin. Futbol ansiklopedisi gibi birisin. Ronaldo ile oynamak mı yoksa Messi ile zaman geçirmek mi? Yorumlarda bize söyle. Bakalım kim hangi tarafta? Peki bu üç emoji sana hangi futbolcuyu hatırlatacak? Tahmin edebilecek misin? Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu gole gidiyor. Kerem, Kerem!
Bu sefer seni biraz kolaylaştıralım. Bu futbolcumuz kim olabilir? Merih mi, Ferdi mi yoksa Orkun mu? Orkun Kökçü harika bir tahmin. Gözlerini dört aç. Şimdi farklı formayı bulabilecek misin? İşte bu. Farklı formayı buldun. Gözlerin futbol yorumcularından bile keskin. Bakalım bu üç emoji sana hangi futbolcuyu hatırlatacak tahmin edebilir misin? Mbappe, tıpkı onun gibi hızlı ve doğru tahmin yaptın. Şimdi biraz daha dikkat. Bu kafaların arasından Mbappe'yi bulabilecek misin?
İşte burada Mbappe'yi şipşak buldun. Sen tam bir futbol dehasısın. Peki bu futbolcu kim olabilir? Gözlerini kıs, hafızanı zorla ve tahmin et. Luka Modric, tecrübeyi hemen tanıdın, muhteşem. Sırada Liverpool taraftarlarına özel bir test var. Farklı Liverpool logosunu bulabilecek misin? İşte burada. Kırmızılar arasında farklı olanı seçtin. Helal olsun. Şimdi bu üç emoji hangi futbolcuyu anlatıyor tahmin edebilir misin? Muhammed Salah, harikasın.
Alana doğru kurtardı rakibinden Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah.
Peki bu küçük çocuk kim olabilir? Hafızanı kullan ve doğru tahmini yap. Evet, bu Barış Alper. Hafıza testi zamanı. Tüm futbolcuların yerlerini aklında tuttun mu? Barış Alper kaç numaradaydı? 3 numarada. Tebrikler, belleğin adeta bir futbol istatistik arşivi gibi. Bu forma hangi kulübe ait olabilir? Bakalım futbol kültürün ne kadar sağlam. Bayern Münih, Münih devini hemen tanıdın, süpersin. Şimdi bu iki emoji hangi futbolcuyu anlatıyor tahmin edebilir misin? Arda Güler.
Pas Orkun. Arda kontrol. Arda baktı kaleye. Arda Güler! Arda!
Peki ya şu an Avrupa'nın en iyisi kim? Orkun mu, Arda mı, Kenan mı yoksa Kerem mi? Hangisini seçtiysen görevini tamamla ve yorumlarda fikrini söyle. Peki bu futbolcu kim olabilir? Gözlerini kıs, hafızanı zorla ve tahmin et. Sergio Ramos, efsane stoperi doğru tahmin ettin. Bakalım bu üç emoji seni hangi futbolcuya götürecek? Doğru tahmin edebilecek misin? Neymar. Futbolun sambacısını hemen yakaladın.
Peki bu kafalar arasında Neymar ve Mbappe'yi bulabilecek misin? Hadi bakalım. İşte burada ve burada. İkisini de yakaladın, gözlerin keskin nişancı gibi çalışıyor. Bu görüntü çok tanıdık ama bakalım bu golün kime ait olduğunu hatırlayacak mısın? Neymar, harika tahmin.
Legal. Sai o toque pelo meio. Ela chega no Neymar. Que lance é esse? Nossa Senhora!
Şimdi gözlerini dört aç. Futbolcuları çocukluk halleriyle eşleştirebilecek misin? İşte bu. Küçük halleriyle de onları tanımayı başardın, futbol bilgin efsane. Şimdi bu üç emoji hangi futbolcuyu anlatıyor? Doğru tahmin edebilecek misin? Haaland, harikasın.
Golü attı köşeye. Tam direkt dibine. Erling Haaland. City 1.
Şimdi sıra geldi Haaland'ı bu kafaların arasında bulmaya. Hadi bakalım. İşte burada. Haaland'ı hemen buldun. Gözlerin savunma oyuncularından bile daha dikkatli. Bu nostaljik gol kimin olabilir? Hatırlayabilir misin? İbrahimovic, efsanenin gollerini unutur muyuz hiç? Şimdi bu üç emojiyi iyi analiz et. Bu futbolcu kim olabilir? Hakan Çalhanoğlu, frikik ustasını hemen tanıdın, harikasın. 2026 Dünya Kupası nerede düzenlenecek? Amerika, Kanada ve Meksika birlikte düzenleyecek. Bravo! Bilgi de sende, futbolda. Şimdi odaklan. Süper Lig'in resmi logosunu bulabilecek misin? İşte burada. Logolar arasında kaybolmadın, harikasın. Şimdi bir çocukluk fotoğrafı var. Bu küçük çocuk kim olabilir?
Gareth Bale, harika bir tahmin. Onu küçükken bile tanıdın. Şimdi biraz daha karmaşık bir test geliyor. Bu dört emoji hangi futbolcuyu anlatıyor? Mauro İcardi, inanılmazsın.
Icardi ceza alana girdi.
Taraftarın sevgilisi kimmiş hemen bildin.
Şut şansı vurdu ve top ağlarda. Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Şimdi gözlerini aç. Bu forma numarasına sahip futbolcuyu tanıyabilecek misin? Vinicius Junior, o hızı ve çalımlarıyla rakipleri geçer. Sen de soruların içinden geçiyorsun. Peki sence hangisi mevkisinde daha iyi? Abdülkerim mi yoksa Çağlar mı? Haydi tercihini yap. Hangisini tercih ettiğinizi beğeni ve abonelikle karar ver, yorumlara yaz. Şimdi bu üç emojiyi iyi analiz et. Bu futbolcu kim olabilir? Mert Günok, sen kalecileri de tanıyorsun.
Ahtapot musun? Örümcek misin? Harikasın!
Bu futbolcumuz kim olabilir? Samet mi, Yunus mu yoksa Cenk mi? Cenk Tosun, harika bir tahmin. Golcüleri hemen tanıyorsun. Şimdi dikkatli bak. Farklı Ronaldo formasını bulabilecek misin? İşte koyu kırmızı olan. Mükemmel bir gözlem yeteneğin var. Şimdi bu küçük çocuk kim olabilir? Bakalım hatırlayabilecek misin? Angel Di Maria, küçüklükten beri yetenekli olduğu belli. Şimdi bu iki emoji hangi futbolcuyu anlatıyor? Doğru tahmin edebilecek misin? Yusuf En-Nesyri.
Giriyor. Baktı içeriye, çevirdi topu. En-Nesyri! Harika bir gol!
Peki hangisi mevkisinde daha iyi? Osimhen mi yoksa En-Nesyri mi? Haydi beğeni ve abonelikle karar ver. Peki bu küçük çocuk kim olabilir? Hafızanı kullan ve doğru tahmini yap.
Ferdi Kadıoğlu, yetenekli oyuncuyu hemen tanıdın. Son olarak gizemli hediyeni seç. Bakalım ne kadar şanslısın. Hediyende ne çıktı? Hadi yorumlara yaz. Sürprizleri birlikte keşfedelim. Bugünkü meydan okumaya katıldığın için teşekkür ederiz. Sonuçlarını Akıl Küpü ve diğerleriyle paylaşmayı unutma. Eğer bu videoyu beğendiysen daha fazla meydan okuma için abone ol ve bildirimleri aç. Umarız eğlenmişsindir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.